Merhabalar efendim. Bir kavmin reisi, başkanı onlara hizmet edendir. Bir gün Ashab-ı Kiram efendilerimiz oturmuşlar. Bir yabancı da yanlarına gelmiş. Yabancı normal şartlarda kiminle konuşur? Tabii ki reisle konuşur, başkanla konuşur. Hazreti Peygamber de aleyhissalatü vesselam ayaktalar. Su dağıtıyorlar eshabına ve onlara hizmet ediyorlar. Yabancı Peygamberimizi aleyhissalatü vesselam ayakta görünce buranın reisi kimdir diye soruyor. Bu kavmin reisi kim çalışıyorsa odur buyuruyor. Dinimizde en büyük hizmet, en büyük sevap onun kullarına hizmet etmektir. Bir hadis-i şerifte buyuruldu ki Seyyidül kavmi hadimühüm men hadime hudime. Kim hizmet ederse mutlak ona da hizmet eden olur. Ne yaparsanız lütfen onu Allah için yapın. Öven ve söven senin istikametini değiştirmesin. O zaman bu dünyada ne diye yaşıyorsun? Öl gitsin bari. Eğer takdiri insanlardan bekliyorsan bu çok fena. Onlar kim oluyor ki? Yeter ki Allah'ın dostları bana bir şey demesin. Rabbim bana gücenmesin. Geri kalan boş buyuruyor. Onun için lütfen yüzümüzü Kabe'den başka yöne çevirmeyelim. Muzaffer olmak yek vücut, yek kalp, yek cihet olmakla mümkün. Yani birlik ve beraberlik olmakla ve kalplerimiz, düşüncelerimiz beraber olmasıyla ve yönümüz, istikametimiz de aynı yöne olmasıyla mümkündür. Aynen bir vücut gibi olmamız lazım. Aynı kalbi taşıyacağız, aynı yöne döneceğiz. Büyüklere kavuştuktan sonra yapılacak yegane şey kendisini aradan çekip ona teslim olmaktır. Dün dündü, bugün de artık bugündür. Ashab-ı kiram insanların en vahşi, en gaddar olduğu asırda çocukları diri diri toprağa gömdükleri zamanda sen başka ne ararsan var olan bir dönemde bulunuyorlardı. Onun için Hazreti Ömer radıyallahu teala anh buyuruyor ki biz çok adi bir kavimdik. Çok zelil aşağı insanlardık. Ama Rabbimiz bize Habibini gönderdi aleyhissalatü vesselam. Müslüman olduk. Öyle bir olduk ki dünya üzerinde yaşayan insanların en şereflisi, en üstünü olduk buyuruyor. Fi emanillah.